Arkadaşlar, ben aşırı profesyonel. iPhone'unuz varsa veya yeni aldıysanız şu ayarı illaki yapın. İllaki. Şimdi gördüğünüz gibi kamera 30 fps. iPhone'ların fabrikasyonu bu şekilde geliyor. 30 kare geliyor. Kesinlikle ayarlara girin. Sonra görüntü niye titriyor diyorsunuz. Kamera ayarlarında şu 30 karedir. Bunu 60 kare yapın. Full HD 60 kare veya 4K 60 kare. Görüntü titremeyecektir. Yani saniyede 60 fotoğraf çekiyor. Bu saniyede 30 fotoğraf çekiyor. Bu Full HD, bu da 4K. Çok yer kaplar. Yani ben pek kullanmıyorum. Böyle çekiyorum. Ama muhakkak 60 kareye getirin. Güzelim telefonla çok kötü videolar çekiyorsunuz. iPhone kullanmıyorum. O parayı da vermem. Samsung S10 Plus telefonum var. Gayet de memnunum. 2019 model. Ön arka kamera yine 4K 60 FPS video çekiyor ve iPhone'lardan daha güzel. Takipte kalın.